Gündem Gaziantep Haber sitesinin hazırlamış olduğu haber bültenini sunuyoruz. Gaziantep Valisi Kemal Çeber 30 Ağustos Zafer Bayramı dolayısıyla bir mesaj yayımladı. Bugün, Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının önderliğinde, muazzez vatan toprağı uğruna verdiği zorlu Kurtuluş Savaşı mücadelesini başarıyla neticelendirerek Cumhuriyetimizin kuruluşunu müjdelediği büyük zaferimizin 101. yıl dönümünü kutlamanın onur ve gururunu yaşıyoruz. Sanko Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Güner Dağlı, 30 Ağustos Zafer Bayramı dolayısıyla bir mesaj yayımladı. Profesör Doktor Dağlı, 101 yıl önce vatanının bölünmez bütünlüğüne kastedenlere karşı aziz milletimiz kadınıyla, erkeğiyle, yaşlısıyla, genciyle topyekün verdiği bağımsızlık mücadelesi ile tüm milletlere örnek olacak emsalsiz bir zafere imza attı, dedi.
Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, 30 Ağustos Zafer Bayramı dolayısıyla bir mesaj yayınladı. Şahin mesajında, Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nin sona erdiği 30 Ağustos tarihinin, kadınıyla, erkeğiyle, tüy bitmemiş yetimiyle tüm milletin tek yürek, tek bilek olarak yazdığı Kurtuluş Destanı'nın zaferle taçlandığı gün olduğunu vurguladı.
AK Parti Gaziantep İl Başkanı Murat Çetin, 30 Ağustos Zafer Bayramı dolayısıyla bir mesaj yayınladı. Başkan Çetin, 30 Ağustos Zafer Bayramı dolayısıyla yaptığı açıklamada, Türk milletinin bağımsızlık ve özgürlük mücadelesinin simgesi olan 30 Ağustos Zafer Bayramı'nın Türkiye yüzyılının en büyük destanlarından olduğunu söyledi.
Gaziantep Ticaret Odası Başkanları 30 Ağustos Zafer Bayramı ve Büyük Taarruz'un 101. yıl dönümünü yazılı bir mesaj yayımlayarak kutladılar. Gaziantep Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Tuncay Yıldırım ve Meclis Başkanı Hilmi Teymur, 30 Ağustos Zafer Bayramı'nın tüm Türkiye'nin ve dünyanın dört bir yanındaki Türklerin bayramı olduğunu söyleyerek geçmişte yaşananların, çekilen zorlukların ve destansı zaferlerin asla unutulmayacağını belirttiler. Gaziantep Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Adnan Ünverdi, bağımsızlık mücadelesinin sonucunda Anadolu'nun ebediyen Türk yurdu olarak tescillendiği 30 Ağustos Zafer Bayramı'nın 101. yılına ulaşmanın sevincini yaşadıklarını belirtti.
Güneydoğu Anadolu İhracatçı Birlikleri Koordinatör Başkanı Ahmet Fikret Kileci, 30 Ağustos'ta kazanılan şanlı zaferle bu toprakların ebedi olarak vatanımız olduğu tüm dünya tarafından net bir şekilde anlaşıldı dedi.
Şehitkamil Belediye Başkanı Rıdvan Fadıloğlu, 30 Ağustos Zafer Bayramı dolayısıyla yayımladığı kutlama mesajında, 30 Ağustos, aziz milletimiz için yalnızca bir tarih değil, tarihin karanlığına gömülmek istenen bir milletin yeniden doğuşu, dünya savaş tarihine geçmiş emsalsiz bir zafer, Cumhuriyetimizin kuruluşuna giden onurlu bir yoldur ifadelerini kullandı.
30 Ağustos Zafer Bayramı'nın 101. yıl dönümü dolayısıyla mesaj yayınlayan Şahinbey Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu, 30 Ağustos zaferi ile milletimiz, kendi iradesi ve rızası dışında dayatılan her türlü plan ve oyunu iman ve inancıyla tarihin karanlık sayfalarına nasıl gömebileceğini dosta ve düşmana göstermiştir dedi.
Merkezi Gaziantep'te bulunan Anadolu Sağlık İşletmeleri Derneği Genel Başkanı ve Sanko Üniversitesi Genel Sekreteri Doktor Yusuf Ziya Yıldırım, 30 Ağustos Zafer Bayramı nedeniyle mesaj yayımladı. Yıldırım, Türk milletinin destansı zaferinin 101. yıl dönümünü kutlamanın gururunu yaşıyoruz dedi.
Nizip Ticaret Odası Meclis Başkanı Bekir Karabıcak ve Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Özyurt, 30 Ağustos Zafer Bayramı'nın 101. Yıl dönümü dolayısıyla bir kutlama mesajı yayımladılar. Nizip Ticaret Odası Başkanları Karabıcak ve Özyurt yayımladıkları mesajda, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde kazanılan büyük zaferin 101. yıl dönümünü büyük bir gurur ve heyecanla kutluyoruz dediler.
Gaziantep Genç İş İnsanları Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Cihan Koçer, 30 Ağustos Zafer Bayramı'nın 101. yılı münasebetiyle bir mesaj yayınladı. Koçer, bu büyük zafer, vatanına ve bağımsızlığına düşkün bir milletin gurur günüdür. Tarihimiz göstermiştir ki, milletimiz hiç kimsenin boyunduruğu altında, tutsaklık içerisinde yaşamamıştır, yaşayamaz. En zor şartlar altında kazanılan Başkomutanlık Meydan Muharebesi, bunun en güzel örneğidir dedi. Gündem Gaziantep Haber sitesini takip ederek bizlere destek olduğunuz için teşekkür ediyoruz.